Biz burada çözüm vurgusu da yaptık Tolga. Çözüm vurgusu, çözüm vurgusu böyle rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü vardı.
Çözüm çözüm nedir? Yani nasıl bir...
Hayat boyu benimsediğimiz bir ifadedir. Sizin diyor şeye, İslam devletlerine, liderlerine uyarı yapıyor. Sizin diyor mazlumlara, savaştan kaçan Müslüman mültecilere götürdüğünüz yardımlar onların diyor sadece aç değil tok olarak ölmesini sağlar.
Evet.
Ama önemli olan diyor onların aç kalmamasını sağlamaktır diyor. Müslüman Müslüman kardeşinin aç kalmasına izin verir mi? Kendi komşumuz, hani komşusu tokken kendi komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir buyuruyor ya Efendimiz.
Tabii bizden değildir.
Düşünebiliyor musunuz yani? Şimdi öz kardeşinizin aç olduğunu biliyorsunuz. Öz apartmanınızda üst komşunuzda aç olduğunu biliyorsunuz çocukların. Nasıl yatabilirsin rahat rahat, rahat yatağında? Yatamazsın. Müslüman vicdanı bunu kaldırmaz Tolga kardeşim. Erbakan hocam da bunu demek istiyor. Bir Müslüman olarak görevimiz İslam topraklarındaki açlığı, yoksulluğu, terörü, korkuyu, işgalleri, tecavüzleri topyekün, kökten bir şekilde ortadan kaldırmaktır.
O nasıl olacak?
Bunun da çözümü yine İslam Birliği'ni organize etmek. Hocamız organize etmiş, bize de devam ettirmek düşer.
Evet. Aslında iktisadi birlik değil mi yani bu?
Yine burada çeşitli iktisadi, siyasi, diplomatik, askeri hepsi, hepsi içinde. İktisadi tabii ki işin e, tetikleyici gücü. Paran yoksa itibarın da yok.
E tabii.
Dünya üzerindeki siyasette, politikada.
Evet.
Güçlü olacaksın, sanayini üreteceksin. Daha sonra İslam ülkelerini bir araya getireceksin. Zaten biliyorsun D sekiz organizasyonunda böyle muhteşem bir organizasyon ortaya kurulmuş.
Hı hı. Bu senelerdir konuşulur ama yani e, ne olduğunu da tam kestiremiyor millet aslında. İkili görüşmelerde, konuşmalarda bazen böyle sohbet ortamında da konuşuruz bunu. Yani bugün ne üretiyoruz biz? <coughs> Bugün SİHA üretiyoruz. Mesela Kazakistan'a ya SİHA verelim, maliyetinden verelim. O da maliyetinden doğalgaz versin. Yani bu, bunun gibi. Veya atıyorum Mısır'a veya farklı bir Müslüman ülkesine veya e, mesela Bangladeş, çok ciddi bir insan, e, ucuz insan iş gücü var orada.
Tabii.
E, yani Çin gibi kullanabiliriz orada.
Ya her türlü kullanabilirsin.
E, ciddi bir sermaye var. Biz elimizdeki ürünlerden belki maliyetine veya düşük, daha düşük karla, illa maliyetine de değil. Ve onlar da kendilerindeki ürünleri bize maliyetine, bugün aldığımız bir kıyafet veyahut atıyorum e, tahıl üretilen yerlerde tahıl, enerji çıkan yerlerde artık yani bu hava, uzay üstünde. Mesela geçen bir yazı okumuştum. Malezya, Pakistan e, ve Türkiye gücünü birleştirdiği zaman bir Rusya'nın e, uzay gücüne erişebiliyormuş. Malezya, Pakistan ve Türkiye.
Tabii.
Yani neden bir e, Rusya'nın bugün astronotları var, uzay çalışmaları var? E, buna üç ülke, sadece üç ülke birleşerek ulaşabilir.
İşte birlik olamamanın, organize olamamanın e, acıları yani bu.
Yani bunları biraz daha detaylı e, anlattığımız zaman ha diyor, hakikaten diyor ya.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani bu ciddi bir gereklilik diyor.
Tabii. Şu an İslam dünyasında biliyorsun nükleer üretim kapasitesi olan E, Pakistan var.
Evet.
Açık açık da söyleniyor yani. Hindistan gibi bir nükleer güç olduğu için dibinde tehdit olarak mecburen e, üretiyor yani.
Mecburen.
Üretmek zorunda. İran var yine aynı şekilde İsrail'e karşı bir rakip, yani ezeli düşman diyorlar ya, ezeli düşmanın silahlandığı zaman sen de silahlanacaksın.
Hı hı.
Ama ne hikmetse hep Batı e, İsrail'in elindeki nükleerleri görmüyor Tolga. Müslümanların nükleerlerine takmış kafayı. Şu an evet.
Bunu Ukrayna'da gördük zaten yani mültecilerden. Bugün iki milyonu buldu galiba mülteci sayısı.
Tabii tabii.
Yakında
Çok kısa bir sürede. Tarihin en büyük göçü diyorlar. Düşünebiliyor musunuz yani?
yani bu iki, iki milyon. E şimdi Suriye'deki insanlar, sen on bir yıldır savaş var.
Evet.
Yani bu Ukrayna savaşı e, birkaç ay sürmesi durumunda on on beş milyon insanın Avrupa'ya göç edeceğini söylüyorlar.
Nüfusu da çok büyük bir ülke.
Şimdi bu atılan manşetleri görmüşsündür Avrupa'da.
Evet.
Spikerlerin söylediklerini. Diyor ki bunlar Müslüman değil. Yani canı beş para etmez Müslüman değil diyor yani adeta.
Sarı ve Hristiyan diyorlar.
Sarı ve Hristiyan diyor yani adam.
Düşünebiliyor musunuz? Irkçılığın boyutuna bakın.
Ve bu adam medeni oluyor.
Maalesef.
<laughs> Doğu geri oluyor yani bu.
İşte Arakan'dan göç eden e, mazlumlar da şimdi Bangladeş hükümeti e, alıyor bunları. Cox's Bazar'da biriktiriyor ve bir tane ada yaptılar.
Biliyorum, ben gittim oraya.
Biliyorsun o bölgeyi. Aha.
Kutupalong kampı.
Güneyde bir ada yaptılar. Bir birçok kısmını mültecilerin oraya taşıyorlar. Ama Tolga inanır mısın? Adada Allah muhafaza zaten tsunami bölgesi.
Evet.
Bir tsunami çıksa bütün Müslümanlar hepsi şehit olup gidecek. Yani can güvenliği yok.
Bölge çok tehlikeli.
Hani formül Bangladeş'in ürettiği formül belki bir rahmetli hocanın hep ifadesi vardır. Zaten hep örnek örneği oradan veriyorum ama izleyicilerimiz sakın demesin T V beşte diye veriyor.
Hı hı.
Biz her yerde bu örneği veriyoruz.
Tabii abi.
Kimle konuşursak konuşalım bizim hayat felsefemizi oluşturan fikirler bunlar, rahmetli hocanın fikirleri. Pansuman tedavi derdi biliyorsun. Sürekli hep aynı ifadeyi kullanırdı.
Evet.
Yapılan şu anda İslam dünyası üzerinde Müslümanların kurtuluşu adına yapılan bütün, yani çok ciddi bir gayret zaten yok. Olanların hepsi pansuman tedavisi.
Günübirlik tedaviler.
Günübirlik ya dediğin gibi. Arakanlı mültecileri sen gittin denizin ortasında boş bir adaya koydun. Kurtardın mı? Bu kurtarmak mı? Hayır. Allah korusun bir tsunami gelse zaten tsunami bölgesi.
Abi beş sene öncesinde beş sene öncesinde ben gittim o adaya.
Perperişan olacak insanlar.
Ee, zaten askeri bölge. Biz kaçak girmiştik.
Hı hı.
Ee, ve afet alarmı vardı. Yani ağaçlar devriliyor. elli kilometrelik yolu Cox's Bazar'la elli kilometre arası. üç buçuk saatte gittik. Ee, ve böyle yani parmak büyüklüğünde karıncalar var. Ayağınızı yiyor. Böyle bir durum var. Ee, ve insanlar çadırlarda. Yani böyle muşamba falan bambular var.
Evet.
Yıkıldı yıkılacak durumda. Bizim e, o ziyaret ettiğimiz günün akşamında beş kişi ölmüştü.
Evet.
Yıldırım çarpmasından dolayı orada.
Maalesef, maalesef.
Ve sürekli bir e, afet olayı var. Hemen zaten Hint Okyanusu'nun hemen dibinde. E, insanlar İnanılmaz kötü durumda. Yani kıyafeti yok. Çocuklar böyle havluyla falan avret mahallerini kapatmışlar. Yani buldukları, ben yokluğun yokluğunu orada gördüm. Yani böyle şeylerle, pazar poşetiyle falan üstlerine kapatan insanlar vardı. Ve yirmi bin yardım götürmüştük oraya.
Hı.
Şimdi yüz elli iki yüz bin insan var. yirmi binlik yardım götürmüşsün. Yalvarıyor sana. Diyor ki bak sekiz tane diyor çocuğum var.
Evet.
E, diyor işte bana da pirinç ver. Diyorum ki ya diğerinin on tane var, beş tane var. Şimdi sana versem öbürü aç kalacak. Ona versem öbürü aç kalacak. İşte mahcup oluyorsun, bir şey diyemiyorsun. E, kısıtlı imkanlar var.
Yardımları adil bir şekilde dağıtmak da çok zor orada yani.
E, yani o
Asıl kurtuluş yolu zaten yardım dağıtmak değil de bu da bir yaraya merhem olsun hesabı mecburen yapılıyor.
tabii
Bu da güzel bir şey ama çözüm değil yani.
çözüm tabii değil.
Pansuman teknik.
Tabii değil.
Çözümü kuvvetli bir İslami bir irade kuracaksın Tolga Bey. İradeyi kurdun mu Müslüman ülkeler bunu Allah'ın izniyle diyecekler ki artık ey Batı durun bakalım ya. Biz buradayız ya, ne oluyor size? Biz Müslümanlar kardeşlerimizi ezdirmeyeceğiz. Bu slogan değil. Bak kesinlikle slogan değil. Bu tarihte yapıldıysa gene yapılabilir.
Tabii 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 tabii.
Ki yani biz Cenab-ı Hak bizi kitabın birçok yerinde de belirtiyorum burada ifade ettim.
Hı hı.
Özellikle bize bir özgüven kazandırsın diye Tolga.
Hı hı.
Özgüven kazanmamız lazım. Biz Müslümanlar o kadar büyük nimetlere sahibiz ki bugün Doğu Türkistan topraklarında çıkan pamuğun, çıkan petrolün, çıkan yeraltı kaynaklarının haddi hesabı yok ama biz kullanamıyoruz.
Evet.
Çin kullanıyor.